Herkese merhabalar, Evkur'a hoş geldiniz. Bugün mükemmel dakikalar geçirmeniz için sizlere DeLonghi'nin filtre kahve makinesini getirdim. Güne daha dinç başlamanızda, gün içerisinde tüketildiği her anınızı daha keyifli hale getirmede yardımcı olacak DeLonghi'nin filtre kahve makinesi kahve severlerin vazgeçilmezi haline gelecek. Ürünümüzü daha yakından incelediğimizde her ortamda rahatlıkla kullanabileceğiniz boyutlara sahip olduğundan ister evinizde ister ofis ortamında en iyi performansla çalışır. Hazneli çelik olması büyük bir artı, kahvenin sıcaklığını muhafaza etmesinde önemli bir detay gerçekten. Alt tarafında L C D dokunmatik panelini görüyoruz. Burada seviye göstergesi, güç kontrol ışığı, zaman ayarları ile çok basit ve zahmetsiz bir şekilde hazırlayabilmeniz için tasarlanmış. Panelin üzerinde kireç önleyici özelliği için bir tuş yer alıyor. Uzun yıllar kullanmanız için büyük avantaj. Makinenin yan tarafında yapmak istediğiniz fincan adeti ve bununla orantılı olarak ölçek adeti için önerilen miktarlar var. Kendi zevkinize de en uygun olanı bu şemadan belirleyebilirsiniz. Ürünümüzün damlatmayı önleyici mekanizması da var. Kahve demlenme aşamasındayken beklemek istemediğinizde sürahi çekildiğinde dahi kahve akışı kesilir ve damlamayı önleyerek daha temiz bir kullanım sunar. Kahve aromasını da dilediğiniz şekilde belirleyebiliyorsunuz. Daha yoğun kahve aroması istiyorsanız aroma seçme düğmesi ile birlikte kahvenin oranı veya su miktarı ile ilgili değişim yapmanıza gerek kalmadan sert ya da daha hafif kahveler hazırlayabilirsiniz. bin iki yüz elli mililitrelik su ısıtıcı kapasitesiyle tek seferde on fincan kahve yapabilmenize imkan verir. Kullanımı oldukça kolay, filtre sistemi ile de kahve çekirdeklerini en iyi şekilde tutarak kahvenizin berrak bir kıvamda pişmesine olanak sağlar. Çok kısa sürelerde kahveniz hazır hale gelir, kokusu ve aromasıyla sizlere eşsiz bir kahve deneyimi yaşatır. Kahveniz hazır hale geldiğinde de sesli ve ışıklı uyarı sistemi ile kendisini unutturmaz. bin iki yüz watt gücündeki ürünümüz uzun ömürlü bir kullanım için tasarlanmış. Kullanım sonrasında da çıkarılabilir filtre ve sürahisi kolaylıkla temizlenerek kullanım ömrünün uzamasında önemli bir etken oluyor. Siz de Delonghi filtre kahve makinesi ile profesyonel bir kahve deneyimi yaşamak isterseniz evkur nokta com nokta tr internet sitemiz üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle sahip olabilirsiniz.
Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.